Merhabalar, herkesin merakla beklediği Oracle Gamer'da acaba bu DB nasıl bir yenilik var, nasıl bir güncelleme var videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bütün sorularınızı yanıtlayacağım. Nerede ne farm yaparım, nereden ne çıkar, DB nasıl, client nasıl, bu sorularınızın cevabını vereceğim arkadaşlar. Biraz hızlandırılmış bir video olacak. Daha detaylı videolar da gün içinde sizlerin karşısında olacak. Zaman zaman paylaşacağız. Yani bu yüzden YouTube videolarımızı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımızı da takip edin mutlaka. Kanalımızda sürekli olarak videolar paylaşacağım. Nerede farm yaparım, neyi nerede bulurum, ne nereden çıkar gibi videolar sizlerle olacak. Aynı zamanda da işte kaç itemden kaçı geçti, kaç tane gem kırdım, içinden neler çıktı gibi videolar da sizlerin karşısında olacak ilerleyen günlerde. Evet, videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bu DB Gold Bar değerli arkadaşlar. Bunun sebebini hemen açıklayalım. Çünkü bütün moblardan çıkan coin miktarını kıstık. Yani normalde atıyorum şu an DTS kesmiş olsanız 5K atacakken biz bunu kıstık, 1K'ya indirdik gibi. Ve bu bütün moblar için geçerli. Yani moblardan çıkan absürt coin miktarını kıstık arkadaşlar. Bu birinci güncelleme. İkinci güncellememiz de coin ile ilgili büyük darbe, coin'e büyük darbe vuran bütün moblardan çıkan coin elde edebileceğiniz itemleri birazcık kıstık ve onların NPC satış fiyatını kırdık. Yani bu NPC satış fiyatını kırdığımız ürünler arzu edersiniz ki bus ve busların yan ürünleri arkadaşlar. Middle class olsun, işte upgrade scroll olsun, onların DEX versiyonları olsun, STR versiyonları olsun, hepsinin fiyatını kırdık. Bu yüzden bu DB Gold Bar değerli olacak. Bilginiz olsun. Değerli olacak bir şey daha var tabii ki de shell'ler arkadaşlar. Shell setler gerçekten çok değerli olacak ve nadir bulunacak. Çünkü birazdan zaten droplara bakacağız gem ve fragmentlerin. Videoya tam giriş yaptığımızda nedenini anlayacaksınız. Çünkü bu DB'de gemlerden maalesef shell çıkmayacak arkadaşlar. Maalesef değil aslında, bu güzel bir şey. Bunu istememizin sebebi ezik PK'sının sürdürülebilirliğini arttırmak arkadaşlar. Aynı zamanda Shard Raptor klasları da çıkmayacak gem ve fragmentlerden. Sadece moblardan farmlayabileceksiniz. Bu da DB'nin ezik PK'sının çok uzun süreceğini gösterecek. Tabii ki de güzel sürprizlerimiz de var gem ve fragmentlerde. Videoya geçtiğim zaman zaten onları göstereceğim. Öncelikle herkesin en çok sevdiği soruya geçeceğim. Ondan başlayacağız. Balıktan ne atar? Hemen videomuzun ilk başlığı olan balıktan ne atar? Balıktan günlük kaç em ne farmlarım sorusunun cevabını verelim arkadaşlar. Evet, ben sizler için hemen gittim. 24 saatlik drop'un testini yaptım arkadaşlar. 24 saatin sonunda elde edebileceğiniz balıkçılık farmından Golden balıkçılık ile Golden olta ile VIP Cave'imdeki itemleri elde edeceksiniz. Normal balıkçılık ile de inventörümdeki itemleri elde edeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki de şimdi diyeceksiniz ya normal balıkçılıkta 3500 tane var bu coins eden işte Noah'tan ama altın balıkçılıkta 1700 tane var gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ama altın balıkçılıktan çıkan Noah miktarı daha fazla. Hemen bunları NPC'ye satalım ve 24 saatte kazanabileceğiniz paraya bakalım. Normal balıkçılıkta şayet premiumunuz varsa bütün itemleri NPC'ye sattığınızı düşünürsek elde edeceğiniz coin miktarı 6M arkadaşlar. Hatta sattık, sağ altta da gördük. Pot ve manaları satamıyorsunuz NPC ama pazarda satabilirsiniz. Oyuncuların çoğu pot ve mana alıyor pazardan. Zaten sizler de şahit olmuşsunuz. Aynı zamanda küçültme topu ve bezoar gibi yan ürünleri de pazarda satabileceksiniz. Ben tabi armor SC'leri falan da sattım. Armor SC'leri de pazarda satabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü armor SC'ler birçok oyuncunun sürekli olarak kullandığı itemler. Yani onları pazarda satıp daha fazla coin çıkartabilirsiniz. Ben şu anda hani hemen NPC sattığınızın varsayımını yaparak NPC sattım. Evet, bir de gidelim. Golden yani altın balıkçılıkta nasıl bir farm yaparak para kazandığınıza bakalım. Hemen gittik, ürünleri NPC'ye sattık. Küçülme topunu satmıyoruz tabii ki de, onu pazarda satarak daha fazla para elde edebiliriz diye düşünüyorum. Middle class'ı da satmayabilirsiniz çünkü gem ve fragmentlerden çıkacak tüm itemler middle class'ta basılabilir olacak arkadaşlar. Birazdan zaten kırdırırken de göstereceğim. Ama ben sattığımızı varsayıyorum. Hadi bus'u da sattığımızı varsayıyorum. Bu arada bus'un satış fiyatı 375K olarak güncellendi. Toplamda alabileceğiniz para 20M arkadaşlar. Yani bu da server'a giren coin miktarının az olacağını ve serverdaki coin'in değerli olacağını gösteriyor arkadaşlar. Hemen şunu düşünmeyin. Aa, server işte aşırı zor oynanmaz gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bunu yapmamızdaki amaç ezik PK'sının tamamen sürdürülebilirliğini arttırmak. Evet, şimdi de gidelim gem ve fragmentlerin droplarına bakalım. Evet, hızlıca altın olta ile elde edilen gemlerden kırdıralım arkadaşlar. 100 tane kırdım. Gördüğünüz gibi içerisinden Black Chitin attı. Hemen Black Chitin'lerden bahsedelim. Kafalı hariç taktığınız zaman Black Chitin'lerde set bonus özelliği var ve kafalı harici taktığınız zaman HP bonusu vermekte arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Altın olta ile elde edilen fragment ve gemlerden Black Chitin atar. Normal olta ile elde edilen gemlerden ise arkadaşlar normal chitin atar. Hatta hemen şöyle bir de normal gem kıralım. Bir saniyenizi alıyorum sizlerin. Şöyle normal gemimizle kırdık. Gördüğünüz gibi normal gemlerden ise normal chitin attı. Tabi gem ve fragmentlerden unique takılar da atıyor arkadaşlar. Fakat oranını düşürdük. Çünkü ezik PK'sı ne kadar uzun sürerse sizler o kadar keyif alırsınız diye düşünüyoruz. Şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ki tamam, Black Chitin'ler işte Black Chitin çıkıyor. Gemlerden shell çıkmıyor. Ancak ben gider troll set takarım, troll shell set takarım gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Fakat Troll Shell ve Troll Chitin setlerin de bonuslarını düşürdük. Hatta hemen örneğini göstereyim arkadaşlar. Hemen oraya geçiş yapalım ve hep beraber Troll Shell ve Chitin'leri inceleyelim. Evet, geldik Troll Chitin NPC'sine. Gördüğünüz gibi Troll Chitin NPC'sindeki görevi tamamladığımda bana verilen Chitin'de 5 STR bonusu var sadece arkadaşlar. Biz diğer bonusları kaldırdık ve mevcut olan HP, STR gibi bonusları da yarıya düşürdük arkadaşlar. Troll Shell'ler için de aynı şey geçerli. Yani sizler eğer Troll Shell set veya Troll Chitin set takmayı tercih ederseniz bonusu eksik alacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden Black Chitin'e yönelmeniz gerekiyor veya bir an önce shell farmlayıp shell basmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, birçoğunuzun aklına takılan diğer sorulardan bir tanesi Raptor Shard çok zor. Malum kutulardan unique item de düşmüyor. Mageler Vo'ya takamazsa ne takacak eline gibi bir soru soracağınızı tahmin edebiliyorum. Onun için de arkadaşlar 70 quest görevimiz var. Sınırsız bir şekilde yapılıyor ve tek yapmanız gereken şey sadece Outpost Captain'e gelip görevi almak arkadaşlar ve istenen materyalleri getirmek. Warrior için Enigma Cruel istiyor. Tabi her job için farklı şeyler istiyor. Peki bu Enigma Cruel gibi materyalleri nereden bulacağız arkadaşlar? Bowl'daki 6 ve 12'de çıkan Danger from Monster 2 monumentini kestikten sonra, monument öldükten sonra gördüğünüz gibi Enigma ve Hellfire gibi bütün moblar respawnlanıyor arkadaşlar farklı bölgelerde. Bunlara son vuruş yaptığınız zaman üzerinize arkadaşlar Havoc materyali geliyor mesela veya Enigma materyali geliyor ama son vuruş yapmanız lazım. Partinizdeki bütün üyelere gider bu arada son vuruş yaptığınızda. Mesela ben kestim Cruel'i. Cruel'i kestiğim için partimdeki tüm üyelere birer tane Cruel Blood gider ve ben eğer son vuruş yaparsam bireysel olarak bana artı bir tane fazladan Cruel gelir arkadaşlar ve bunlar trade'e açık. Bunun pazarını da yapabilirsiniz. Aynı zamanda mageler eğer 70 quest'leri tamamladı, diğer rakip magelerine de isterlerse bunun farmını yaparak materyalleri satabilirler veya bütün joblar aynı şekilde bunların materyallerini pazarda satabilirler arkadaşlar. Sizi bekleyen diğer bir item grubu ise Juraid itemler arkadaşlar. Bu itemleri elde etmenin iki yolu var. Birincisi diktirmek, ikincisi Dark Gem. Dark Gem'ler bildiğiniz gibi Juraid Mountain etkinliğinden elde edilmekte ve Juraid Mountain'de Server'ın 5. günü gelecek. Diktirme olayı ise 100 tane Chaotic Paint, 10'ar tane de HEPA materyalleri ile yapılan işlem arkadaşlar. Fakat bu işlem de çarşamba günü yine aynı şekilde gelecek. Aynı zamanda Dragon Shell'ler de muhtemelen çarşamba günü gelecek arkadaşlar. Yani normalde Dragon Shell'leri direkt server'ın ilk günden diktiremeyeceksiniz. Çarşamba günü Dragon Shell diktirme ve Juraid itemi diktirme aktif olacak arkadaşlar. Bunların da bilgisini vermiş olayım sizlere. Juraid ve Dragon Shell demişken ve diktirme demişken bu diktirme materyallerini nerede temin edebileceğinizi söylemedim. Ancak hemen onu da eklemiş olalım arkadaşlar. CZ'nin Bowul bölgesinde ve CZ'nin çeşitli bölgelerinde DM ve Pride moblarımız var arkadaşlar. Bu moblar aynı zamanda anti AFK, yani Genie'yi açtığınız zaman işaretleyemeyeceğiniz moblar, mecburen elle tıklayıp kesebilirsiniz ve Z'ye gelmeyen moblar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DM'nin arkasında Atros var ama ben Z'ye DM'yi alamıyorum. Anti AFK mobların özelliği de bu arkadaşlar. Anti AFK moblar diğer moblara göre daha fazla drop oranına sahip.
Çarşamba günü diktirme aktif olduktan sonra Pride ve Dark Mail'lerden Dragon Shell ve Jurate itemi diktirme materyali veya HEPA item diktirme materyali temin edebileceksiniz arkadaşlar. Pride'den HEPA materyali veya Jurate diktirme materyali atmakta. DM'den ise normal Dragon Shell materyali diktirme itemi atmakta arkadaşlar. Bunun da bilgisini ekleyelim. Anti-Afrika moblara dikkat edin. Çünkü onlar daha fazla drop'a sahip arkadaşlar. Aynı zamanda CZ'nin Bovul bölgesinde çeşitli saatlerde, yani farklı saatlerde respawnlanan moblar da mevcut arkadaşlar. Bu mobları mutlaka kaçırmayın çünkü moblardan düşen takılar çok değerli. Bunun sebebini birazdan Estand'da sizlere göstereceğim. Estand'daki bossların değerli olmasının sebebi içerisinden çıkan itemlerin değerli olması arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Giga. Giga'nın değerli olmasının sebebi normalde atağının daha düşük olması gerekirken bizim yaptığımız Giga'nın atağı ise Raptor'la eşdeğer. Aynı zamanda vermiş olduğu Dex stat yerine STR bonus vermekte arkadaşlar. Ancak şunun altını çizeyim. Artı 0 Giga için bu geçerli değil. Eğer Giga'yı artı 1 basarsanız bu bonuslar aktif olur arkadaşlar. Yani Giga gördüğünüzde pazarda Dex bonusu ise şaşırmayın. Hemen onu artı 1'leyin ve STR bonusuna sahip olun arkadaşlar. Aynı zamanda Estand'daki bosslar random drop atıp random droplardan da yine çok değerli takılar elde edeceksiniz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de gördüğünüz gibi RE, işte Agate Earring olabilir. Amulet of Dex'te tabii ki de ekstra bir şey yok. Çünkü kendisi zaten çok güzel bir item. Bakalım başka hangi itemleri almışız. Evet, gördüğünüz gibi RE'nin bonuslu halini görüyorsunuz şu anda. Aynı şekilde White Silver Earring'de de aynı şekilde bonus var. Evet, iyi ki Rom attı çünkü Rom'u birçok mage bilmiyor. Arkadaşlar Rom gerçekten Oracle Gamer'da çok değerli bir item. Çünkü magelerin tercih edip edebileceği en yüksek takı, özellikle artı birlediğiniz zaman çok güçlü bir takı haline geliyor. Çünkü Rom Oracle Gamer'da gerçekten boostlanan en iyi itemlerden bir tanesi. Aynı şekilde Roach ve Roll de buna dahil arkadaşlar. Tabii ki de itemleri old takıdan normale çevirdiğinizde de bonuslu haline sahip oluyorsunuz. Hadi hatta gidelim. Old takıları nerede farmlayabileceğimize bakalım. Old takıyı farmlamanın bir yolu bildiğiniz gibi MS arkadaşlar. Hemen MS droplarına bakalım. 100 tane kestik, inventörüm doldu gördüğünüz gibi. Birçok old takı temin ettik. Bunlardan bir tanesi Warrior Earring ama gördüğünüz gibi bonuslu halini değil de normal eski halini veriyor arkadaşlar. Şayet bunu gidip de düze çevirirseniz 3 tanesini bulup bonuslu haline dönüştürebileceksiniz arkadaşlar. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Tabii ki de Draki Kulesi'nden de aynı şekilde old takı farmlayabileceksiniz. Mutlaka Draki Kulesi'ne giriş yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Peki leveli kastınız, item konusunda birazcık geri kaldınız. Özellikle skill açtırma konusunda. Bunun için ne yapacaksınız? Tabii ki de yardımınıza Daily Quest sistemi çıkıyor arkadaşlar. Daily Quest arkadaşlar gerçekten takip edilmesi en önemli konulardan bir tanesi. Sol alttaki soru işareti butonundan Daily Quest sistemine ulaşabilirsiniz. Daily Quest'te çeşitli görevler olacak arkadaşlar. Level aralığı ve NP sınırlandırılması yapılabilen görevler. Mesela mavi toz görevi olacak arkadaşlar. Mavi toz görevi için en az 10K NP ve en az 60 level üzeri oyuncuların yapabileceği görevler çıkacak. Bu görevleri de yaparak yine mavi toz veya işte Forgotten Accessory Box gibi çeşitli değerli itemler temin edebileceksiniz. Tabii ki de bu şu an görmüş olduğunuz questler, görevler örnek olarak yaptığımız questler arkadaşlar. Questlerin detaylarını ise şuradaki yandaki mürekkep kalem tüyü mü artık ne derler ona, ondan bakabiliyorsunuz. Mesela Forgotten Accessory Box için 10 Pride 10 tane DM kesmek yeterli oluyormuş. Görevi aldıktan sonra gereken mobları veya gereken şeyleri yerine getirdikten sonra buradan yine alabileceksiniz ödülünüzü. Yani mutlaka daily questleri kovalayın arkadaşlar. Çünkü sizin yardımınıza bayağı bir koşacak. Bütün oyuncuların çok beğeneceği bir diğer güncelleme ise Genie güncellemesi. Çünkü normalde Genie bildiğiniz gibi birazcık yavaştı. Ve biz bunu bayağı bir hızlandırdık. Çok çabuk target alıp çok çabuk atak yapıyor. Bir de bunun yanında anti makro özelliği getirdik. Yani artık Genie altı makro kullanamayacaksınız arkadaşlar. Birçoğunuz zaten soruyordu ya Genie altı makro var mı, serbest mi falan. Biz bu sorularınızın önüne geçtik arkadaşlar ve artık Genie altı makro Genie açıkken kullanamayacaksınız. Çünkü anti makro özelliği var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda yere vurma skill'lerine basıyorum fakat hiçbir şekilde gördüğünüz gibi yere vurma skill'leri gelmiyor. Bunun sebebi anti makro özelliği arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım sizlere. Aynı zamanda Genie'mizde gördüğünüz gibi deli gibi şu anda Barlock çıkıp Barlock'u taramak istiyor. Ve Barlock çıktığı anda target alıp Barlock'a atağa başlattı arkadaşlar. Hızlandırılmış Genie ile farmınızı yaptınız. Bir de perinizi aldınız. Yapılan farmdaki itemleri topladınız. Peki bazı itemleri istemiyorsunuz ve perinizin toplamasını engellemek istiyorsunuz. Bu itemleri toplamayı engellemenin en kolay yolu F10'daki looting opsiyon ayarı arkadaşlar. İsterseniz buradan item tipine göre, isterseniz buradan item türüne göre, isterseniz de item listesine göre itemlerinizi toplayabileceksiniz. F10'daki looting ayarına mutlaka bakın arkadaşlar. Peki iki client özelliğini kullanarak yan karakterinizde, yan clientte farm yaptınız ve o clientte çok fazla FPS'in önemli olmadığını düşünüyorsunuz veya ana clientinizin FPS'ini geliştirmek istiyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar Game Option 2 bölümünden FX Settings'ten hemen ayar çekebilirsiniz ve relog atmanıza hiçbir şekilde gerek yok. İsterseniz tüm skill efektlerini kapatabilirsiniz. İsterseniz bölgedeki skill efektlerini kapatabilirsiniz. İsterseniz de sadece heal ve minor skill efektlerini kapatabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Save Settings demeniz yeterli olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi şimdi yere vurma skill atıyorum ve hiçbir şekilde efekt çıkmıyor arkadaşlar. Normalde yere vurma skillinden efekt çıkar. Hatta bir de açıp test edelim. Bakalım yere vurma skillinde gerçekten efekt var mı? Yoksa bizimkisi çalışıyor mu? Hemen onu bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi normal şartlarda yere vurma skill efekti varken ben F10'da bir ayar yaparak relog atmaya gerek duymadan, klasör dosya silmeden hemen bütün özellikleri kapatarak FPS'imi güçlendiririm arkadaşlar. Sizler de bunu mutlaka kullanabilirsiniz. Aynı zamanda da F12 tuşu ile client'i alta alabilirsiniz arkadaşlar. Bu özelliği de sizler için getirdik yine.
Varsayıyorum ki bilgisayar özellikleriniz çok iyi ve oyuna birazcık renk katmak istiyorsunuz. Bunun için F10'daki Additional Option bölümünden isterseniz shader efekti açıp etrafa birazcık renk katabilirsiniz. Işıklandırmayı açabilirsiniz. İsterseniz de fatura çok yazmasını dilemiyorsanız da shader efekti kapatabilirsiniz tekrardan. Veya su görüntüsünün biraz daha kaliteli olmasını istiyorsunuzdur. Buradan arttırabilirsiniz. Anında böyle arttırarak hiçbir şeye tıklamadan gördüğünüz gibi efektlerle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda da ekrandaki istenmeyen objeleri de kapatabilirsiniz. Mesela varsayım yapıyorum şu anda. Sizler Genie'nin gözükmesini istemiyorsunuz. Bu durumda Game Option 2'den Genie'yi gizleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya sağdaki şu menünün olmasını istemiyorsunuz. Buradan yine menüyü gizleyebilirsiniz. Ancak bu menüyü gizlemeyin çünkü menüde gerçekten çok değerli, önemli şeyler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tabii ki de sosyal medya ikonumuz. Buradan sosyal medya mecralarımıza ulaşabileceksiniz tıklayarak. Hemen tıkladığınız zaman mesela Trovo kanalımıza gidebileceksiniz veya YouTube kanalımıza. Burada bir drop listemiz var. Mesela merak ettiğiniz bir yaratık var ve içerisinden ne çıktığını merak ediyorsunuz. Hemen adını yazıp yaratığın View Monster Drop dediğiniz zaman yaratığın içerisinden droplanan dropları görebileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın yaratığın içerisinden çıkan dropları şu anda görmekteyiz. Aynı zamanda bir de burada Daily Reward gibi farklı bir özelliğimiz var. Tabii bu Daily Reward sistemi birazcık değişecek arkadaşlar. Bu şu anda eski görüntüsüne sahip. Biz bu görüntüyü güncelleyeceğiz. Muhtemelen sizler daha farklı bir görüntüde Daily Reward göreceksiniz. Peki Daily Reward ne işe yarıyor? Günlük giriş yaptığınızda bazı itemleri ücretsiz bir şekilde temin edebileceksiniz. Sadece yapmanız gereken şey günlük giriş arkadaşlar. Aynı zamanda da Collection Race'in ekrandaki kötü görüntüsünü de buradan yine gizleyebileceksiniz. Şu an Collection Race açık olmadığı için ben gizleyemiyorum tabii ki de. Sağdaki menüdeki 3. butondan Collection Race'i açıp veya kapatıp gizleyebileceksiniz arkadaşlar. F19'un mutlaka bütün ayarları göz atın çünkü çok fazla ayar var arkadaşlar. Bu videoya sığdırmak isterdim ama sizler de böyle bir 5 dakikanızı falan ayırarak bütün ayarlara göz atabilirsiniz ve client'i istediğiniz gibi gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde uyarlayabilirsiniz. Evet, bahsetmek istediğim gerçekten çok fazla şey var ama ne video biter ne de ömür yeter arkadaşlar. Sizler de 17 Aralık'ta OracleGamer sunucumuza gelip her şeyi test edebilirsiniz. Yeni özelliklere bakabilirsiniz. Sadece client'i indirmeniz yeterli olacaktır. Zaten client'te otokayıt sistemi de var arkadaşlar ve PK betamızda bütün itemler, bütün pus ürünleri NPC'lerde olacaktır arkadaşlar. Sizler de gelip istediğiniz her şeyi test edebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, droplara bakabilirsiniz, madencilik droplarına bakabilirsiniz. Aynı şekilde buraya bir NPC daha koyacağız mesela. Onlarda da işte gemlerden hangi droplar çıkar onları görebileceksiniz. Gem de kırdırabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Mutlaka betamızı herkesi bekliyorum. Hem ödüllü PK betamız olacak hem de hemen hemen her şeyi test edebileceğiniz bir beta sürecimiz olacak. Bir hafta sürecek ve 24 Aralık'ta da Official'la hep birlikte başlayacağız arkadaşlar. Gerçekten açılmasına Şu anda tam bir ay olmasına rağmen çok güzel bir talep var. Çok güzel bir yoğunluk var. Hani ben normalde bu yoğunluğu son 2 haftada alırdım. Veya işte son bir hafta kala falan böyle timler aa işte hayırlı olsun falan yazmaya başlardı. Ancak şu anda daha bir ay olmasına rağmen bile çok güzel bir talep, çok güzel bir yoğunluk var. Bunun için herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten sizler için çok yoğun ve iyi bir tempo ile çalıştık ve gerçekten çok güzel, başarılı bir sistem yarattık arkadaşlar. Özellikle DB'yi bu server çok beğeneceksiniz. Çünkü ezik PK'sını birçoğunuz çok beğeniyor. Bunu ben de biliyorum sizler gibi ve biz o ezik PK'sının süresini bayağı bir uzattık arkadaşlar yaptıklarımızda. Aynı zamanda FPS konusunda da içiniz rahat olsun. Çünkü FPS gerçekten çok yüksek alacaksınız. Biliyorum birçoğunuz 22x serverlarda FPS sorunu yaşıyordunuz. Ancak Oracle Gamer'da bu tarz bir sorun yaşamayacaksınız. Sol üstte zaten şu an benim FPS'imi görüyorsunuz. 60-90 olmasına bakmayın. Çünkü altta birçok şey açık olmasına rağmen 60-90 ve aynı zamanda video çekiyorum tam kalitede. Ona rağmen 60-90 FPS'lerdeyim ve zaten oyunu oynanabildiğin yeterli olması için 60 FPS yeterli oluyor. Sizler de biliyorsunuz bunu. Hani mutlaka gelin, herkesi bekliyorum. Facebook üzerinden bizlerle iletişime geçin. Sormak istediğiniz sorular vardır veya birebir konuşmak istiyorsunuzdur. Mutlaka gelin arkadaşlar, birebir konuşalım. Sizlere birebir bilgilendirme verelim. Discord kanalımıza mutlaka gelin. Çünkü çekilişler oradan yakın zamanda başlayacak. Sizler de açılış öncesi belki bir şeyler kazanabilirsiniz. Herkesi mutlaka Oracle Gamer'a bekliyorum. 17 Aralık beta, 24 Aralık official, görüşmek üzere arkadaşlar.